Kastamonu Tosyalıyım, Bayram Bölücü, 1966 doğumluyum. 3 çocuğum var. İstanbul parsellerde ikamet ediyorum. İki dönemdir de mahalle muhtarıyım. Çocukluğumuz köy hayatında, 19 yaşına kadar köydeydim. Genellikle köy hayatını biliyorsun. Çobanlığıyla, reçberliğiyle, tarlayla, tapandan geçti. 19 yaşından sonra gurbete, askerliğe çıktıktan sonra gurbete geldim. Yavuz Türk Mahallesi'ne yerleştim. Sonradan da geldim. Ümraniye parsellere geldim. 2003'te parsellere geldim. 2014'te muhtarlığa seçildim. Geçmişim fakir gariban bir köylü çocuğuydum. Mücadeleyle geçti. Şimdi durumum iyi, Allah'a şükürler olsun. Çoluk çocuk büyüdü. Herkes iş güç sahibi oldu. Ümraniye tesadüfi 2003'te geldim. 2003'te kömür satmaya gelmiştim. Ticaret yapacak yerin nalburu 2003'te açtım. Ondan önce Üsküdar'da oturuyordum. Üsküdar Yavuz Türk Mahallesi'nde oturdum. İlk ikamet adresim Yavuz Türk Mahallesi. Sonra 2003'te buraya yerleştim. Burada da iş yeri açtıktan sonra mekanı buraya kurdum. Ben çok bir zorluk yaşamadım. Ümraniye'ye geldiğimde çamurdan kurtulmuştu. Çamura basmadım, asfalta bastım. Yani çok zor bir dönem yaşamadım. Benim çocukluğum manzara çok büyük. Anlatsam burada yetişmez. Ben kardeşlerimle çok beraber olmadım. Bir akrabama evlatlığa verildiğim için tek yetiştim. Yani çok kardeş bağım sık sık olmadı. Arkadaş bağım oldu ama kardeş bağım çok sık olmadı. Şimdi görüşüyoruz, konuşuyoruz da çocukluğumda yaşayamadım o kadar bol. Arkadaşlarımla da hiçbir sıkıntısız buraya kadar geldim. Eskiden bizim bir akrabamız kapıcılık yapıyordu. 3 çocuğu vardı, 2 de kendileri 5. Biz tek odada onlarla beraber yatıyorduk. Şimdi evler boş. Şey bile gelmiyor. Misafir bile gelmiyor. Komşuyu bırak. Komşulardan da iyi diyaloglarımız var burada ama komşu diyaloğu farklı bir şey. Yani şimdi ile oranın arasını kıyasladığımız zaman ya o zaman insanlık vardı desek olur mu? Dostluk vardı, samimiyet vardı, candanlık vardı. Ama şimdi paran varsa dostun var, paran yoksa dostun yok.
Muhtarlık şöyle bir anı. Ben ticaretten geldiğim için mahallede 8-9 senelik mahalle sakiniyken ben muhtar oldum. Muhtarlık anısı anlatılmaz ya. Yaşanması lazım. Şöyle yaşanması lazım. Muhtarlık aşkı nasıl bir şey biliyor musun? Herkesin yapmasını isterim. Şöyle isterim. İçinde vicdan olan herkesin muhtarlık yapmasını isterim. Hayatı öğrenmesi için isterim. Bazen evinde o kadar bolluğun içindedir, huzuru yoktur ama muhtarlık aşkında her şeyi bulursun. Şöyle bulursun, fakiri de görürsün, zengini de görürsün. Yani herkesi görürsün. Ha muhtarda paran zengin olmasa da kalbin zengin olması lazım. Vurdum duymazsan yapmayacaksın. Görmeyeceksen yapmayacaksın. O zamanlarda şöyle, bu zamanki gibi değil. Biz İstanbul'a geldiğimiz dönemde 93'te geldim ben İstanbul'a. 93'te geldiğim zamanlarda İstanbul pislik içindeydi. Ümraniye pislik içindeydi. Hekimbaşı çöplüğü, kokudan geçilmiyordu. Şimdi o dönemi anlatsak da o dönemi yaşamayan adama nasıl anlatacağım? Ben böyle geldim, böyle gidiyorum diyor. Ama biz onu gördük. Asfaltsız yollar mı, çamur yollar mı? Ama şu andan Ümraniye'ye kıyaslamak mümkün değil. Gençlerimize ne tavsiye ederim biliyor musun? Çok doğru bir yere geldin. Gençlerimize hayal kurmayı değil, para kazanmayı. Hayalle yaşamayı değil, emekle yaşamayı. Kazandığını har vurup harman savurmamayı. Lükse takılmamayı. Yani hayal dememek istediğim şu. Hayal kumardır. Kumardan zengin olunmaz. Tutmakla zengin olur. Kazandığın parayı çöpe atamazsın. Hayalle gelen parayı atarsın. Para kazanmayı bilmeyen adam para tutmayı bilmez. İsmet Başkanımı kişisel diyaloğum da çok iyi. Allah razı olsun. Bize böyle bir değer verip böyle bir yönetimde bize yönlendirmesi, derdimizi anlatması, dinlemesi. Başkanımdan çok memnunuz ya. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederiz kendisine de.